Arkadaşlar merhaba. Türkçe ve Türk Edebiyatı ile alakalı birçok bilgiyi bulabileceğiniz Bir Dilim Bilgi kanalına hoş geldiniz. Sizlerle yine dop dolu bir videoda karşı karşıyayız. Malum artık sınav haftası geldi, sınav haftaları geldi ve sizlere bu videomuzda 8. sınıf Türkçe dersiyle alakalı 2. dönem 1. yazılı yoklama ile alakalı bazı bilgileri vermeye çalışacağım. Hemen bilgilerimize başlayalım. Öncelikle fiilde çatı konusundan başlayalım. Fiilde çatı konusuyla alakalı bileceğimiz bazı maddeler vardı. 4 tane maddemiz var. Etken fiil, edilgen fiil, geçişli fiil ve geçişsiz fiil. Bunların ne manaya geldiğini bilmeniz lazım. Etken fiile bakarsak eğer, etken fiilden kastımız yüklemde işi yapan ögenin belli olduğu cümlelerde bulunan bir yapıya sahip. Ve içerisinde işte gerçek açık öznemizle gizli öznenin bulunduğu cümlelerde karşımıza çıkıyor. Ve yükleme kim veya ne diye sorduğum zaman cevap çıkan yüklemlerimiz bizim için etken fiil olmuş oluyordu. Şimdi mesela bakalım, bu sınav bir önceki sınava göre daha kolay olacak demiş. Mesela buradaki olacak kelimesine ben sorduğumda ne olacak veya kim olacak diye sorduğumda bu sınavı ben özne olarak alabiliyorum. Veya artık bu fırsatı iyi değerlendirmeliyiz de ki o ize göre ben diyorum ki kim değerlendirmeli? Biz değerlendirmeli diyebiliyorum. Onun için bu olacak ve değerlendirmeliyiz ifadeleri etken fiil olmuş oldu. Peki edilgen fiil ne idi? Hemen onu da hatırlayalım. Edilgen fiilde ise yüklemde işi yapan ögenin belli olmadığı cümlelerimizdi bunlar. Ve mutlaka edilgen bir fiilimiz L ekini mutlaka almak zorunda veya N ekini almak zorunda idi. Bu şekilde edilgen olduğunu anlayabiliyorduk. Ve yine bu cümlelerimizde işi yapan kişinin belli olmadığı zamanlarda işten etkilenen bir öge vardır, bir nesne vardır. Ona da sözde özne diyorduk. Mesela bakalım, duvar büyük bir gürültüyle yıkıldı. Yıkıldı kelimesindeki L'yi görüyorsunuz. Burada bir ek almış. Kimin yıktığını bilmiyoruz duvarı. Fakat burada duvar etkilendiği için sözde özne olmuş oldu arkadaşlar. Ya bizim okul bayram için süslendi ifadesinde burada ne ekini görüyorsunuz. Süsleyenin kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat bizim okul bu işten etkilendiği için sözde özne olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorduk etkenlik edilgenlik meselesini. Geçişli ve geçişsiz meselesi daha kolaydı. Hemen bakalım geçişli fiile. Yani bizim için işte fiilin neyi, kimi ve ne sorularına cevap vermesiyle alakalıydı. Fakat daha klasik ve daha kolay bir yöntemimiz vardı. Bir Fiilin başına onu kelimesini getirebiliyorsanız eğer o zaman onun geçişli olduğunu söyleyebiliyordunuz. Mesela harcıyorsun, onu harcıyorsun diyebiliyoruz. İşte onu aradım diyebiliyorsunuz. Onu çözmüşsün diyebiliyoruz. O zaman bunlar geçişli fiil oluyorlardı. Ama geçişsiz olması demekti bir fiilin. Geçişsiz olduğu zaman da bu sefer tam tersi, işte neyi, kimi ve ne sorularına cevap vermeyecekti ve onu kelimesini başına alamayacaktı. Mesela onu uyudu diyemezsiniz. Onu koşuyorum diyemezsiniz. Onu oturacaksınız diyemezsiniz gibi. Yani bir fiili buluyorum. Fiilin başına onu kelimesini getiriyorum. Onu kelimesi eğer oluyorsa geçişli fiil, olmuyorsa geçişsiz fiil olmuş oluyordu. Şimdi bakalım bunların içerisinde hangilerinin geçişli, hangilerinin geçişsiz olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi burada demiş ki ağacın gövdesi yarılarak içinden 5 çocuk çıktı. Çıktı mesela onu çıktı diyebilir miyim arkadaşlar? Diyemem. Onun için bu geçişsiz bir fiilimiz olmuş. Geçişsiz. Peki çıkan kim diye sorduğumuz zaman 5 çocuk cevabını alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Onun için bu bir etken bir fiille karşı karşıyayız. Yani etken geçişsiz bir fiilimiz varmış. Çinli prenses sarayını Hatun Dağı'nda kurdu. Mesela onu kurdu diyebiliyor muyum? Evet, diyebiliyorum. Onun için bu bir geçişli bir fiilimiz olmuş. Geçişli. Peki kuran kim? Çinli prenses. Öznemiz de belli. O zaman bu bir etken bir fiilimiz olmuş oldu. Bu şekilde yapıyoruz değil mi? Yani seçildi. Mesela onu seçildi diyebilir miyim? Hayır diyemem. Demek ki geçişsiz bir fiil bu. Ama seçilen kim? Seçen kim? Yani burada mesela diyelim çocuklardan bir başkası yurda Hakan seçildi derken Hakan seçen kim bilmiyoruz. Edilgen bir fiil bu. Bir gün Uygur tahtına yeni hükümdar oturdu derken oturdu. Onu oturdu olur mu? Olmaz. Geçişsiz bir fiil. Oturan kim? İşte hükümdar oturmuş. Etken bir fiil olmuş oldu. Büyük bir şölen yapılmış derken onu yapılmış diyebilir misiniz? Hayır, olmaz. Geçişsiz. Peki bu şöleni yapan kim diye sorduğumuz zaman cevap çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Onun için burası bir edilgen bir fiil olmuş oldu. İşte verildi ifadesini görüyorsunuz. Prenslerine karşılık bu kaya Çinlilere verildi derken veren kim bilmiyoruz. Onun için edilgen bir fiil. Onu verildi diyemiyorsunuz. Yani geçişsiz bir fiil olmuş oluyor aynı zamanda. Göç göç diye derin üzüntüyle bağırdıkları duyuldu. İşte bu duymayı yapan kim bilmiyoruz. Edilgen bir fiil. Onu duyuldu diyemiyorsunuz. Geçişsiz bir fiil yine. İşte götürdüler. Kim götürdü? Onlar götürdü diyebiliyorsunuz. Bakın burada. Onun için etken bir fiil. Onu götürdüler diyebiliyorsunuz. O da geçişli bir fiil yapar. Göllerin suyu tükendi derken de tükenmek Tükenen şey ne? Göllerin suyu. Bak kim tüketti bunu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Edilgen. Onu tükendi diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Yine geçişsiz bir fiil olmuş oldu. Yani yaptığımız şey ne? En son kelimenin altını çiziyorum arkadaşlarım. Kim yaptı diye soruyorum bu işi. Belliyse etken, değilse edilgen diyorum. Bir de o kelimenin, en son kelimenin başına onu kelimesini getiriyorum. Eğer onu kelimesi oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz diyoruz. Bu şekilde bir yöntem var. Bir de test çözelim birkaç tane. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi nesnesine göre diğerlerinden farklıdır? Şimdi nesnesine göre dediği zaman geçişli geçişsiz meselesine bakacağız. Yani son kelimeye onun kelimesini getireceğim. Dinlendirdi. Onu dinlendirdi diyebiliyor muyum? Evet, dinlendirdi oluyor bakın. Onu dinlendirdi. Gittik. Onu gittik oluyor mu? Hayır, olmuyor. Kurardı. Onu kurardı oluyor mu? Evet, oluyor. Yazdım. Onu yazdım oluyor mu? Evet, oluyor bakın. Dillendirdi, kurardı ve yazdım onun kelimesini aldı ama gittik almadı. Demek ki cevabımız Bursa'ymış. Çünkü gittik burada geçişsiz oldu. Ama diğerleri geçişli bir fiilmiş. Onu anlamış oldum. Diğerine bakalım. Hangisi demiş fiillerden edilgendir? Edilgen olması için de işi yapan kişinin belli olmaması lazım. Giydiği ceketi çıkardı. Kim çıkardı deyince o diyebiliyorum burada. Ders programı hazırlandı. Peki ders programını kim hazırladı? Biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Bakın burada bir N eki var. O zaman bu ikimiz edilgen bir fiil olur rahatlıkla. Pasta güzelce süslendi. Bakın burada yine N ekini görüyorum ben. Kim süsledi pastayı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Üçü de almam lazım. Seni görünce sevindim. Kim sevindi? Burada ben diyebiliyorum buna. Öznemiz belli. Demek ki cevabımız 2, 3 yani Ceyhan imiş. Evet, çatı konusu bu kadar. Gelelim biraz da başka bir konuya. Cümle çeşitlerine bakalım biraz da. Burada yükleminin türüne göre cümlelerden başlayalım isterseniz. İşte ne vardı? İsim ad cümlesi. Yani yüklemin arkadaşlarım isim veya isim soylu kelimenin yüklem olmasıyla alakalı bir durum. İşte bu kış ayları bir hayli soğuktu derken soğuktu isim olduğu için bir isim cümlesi yapmış. Geçen gün evin camına taş atan sen misin derken sen bir zamir aslında ama sonuçta isim soylu bir kelime, yine isim cümlesi yapmış. Sınıfta yaptığım şakaya biraz kızmış gibiydi derken de gibi bir edat aslında ama yine isim soylu bir kelime olduğu için isim cümlesi yapmış. Bunlar isim cümlesi oldu. Peki fiil cümlesi nasıl oluyordu? O zaman da yüklemin kip ve şahıs eki alarak çekimlenmiş bir fiil olmasına bakacaktık o zaman da. İşte bu aralar düzenli bir ders çalışmaya alıştım derken alışmak bir fiil, onun için fiil cümlesi yapar.
İşte cümle çeşitleri konusunu çok iyi biliyorum derken bilmek, biliyorum. Bu da bir fiil olduğu için fiil cümlesi yaptı. Annem son zamanlarda akşamları erken uyurdu derken de uyumak yine bir fiil olduğu için fiil cümlesi yapmış oldu. Yani yüklemin türüne bakarken en son kelimeye bakıyorum. İsimse isim cümlesi diyorum. Fiilse fiil cümlesi diyorum canım arkadaşlarım. Sonra geldik bir başka maddeye, yüklemin yerine göre cümlelere bakarsak eğer. Kurallı cümlemiz var. Kurallı cümlemizden kastımız yüklemin sonda olması. Sonda olan cümlelerimiz olması lazım. Mesela işte oluyorum sonda, eskiydi sonda, işte güzel sonda. Mesela bu güzel kelimesi burada yüklemdir. Çünkü burada gözükmeyen aslında bir tane güzel dir var aslında. Onun için bu da yüklem. Bu şekilde olduğu zaman kurallı cümle olmuş oluyor. Peki devrik cümle yaparken nasıl yapıyoruz? Yüklem ne yapacağız bu sefer? Başta veya ortada olacak yüklemimiz. Mesela anlatamıyorum sana içimden geçenleri derken başa gelmiş. Bu aralar hasta herkes okulda derken de hasta kelimesi burada yine yüklem olmuş arkadaşlar. Hastadır gibi bir şey var burada. Bir de eksiltili cümlemiz var. Yani yüklemin hiç olmadığı ve 3 noktayla biten cümlelerimiz bunlar. Dersten sonra bir çay molası demiş ama burada yüklem yok. Senin arkadaşlarımız nereden nereye derken de yine burada yüklem yok. Bu şekilde olduğu zaman da eksiltili cümle olmuş oluyordu. Bir başka başlığımız anlamına göre cümleler. Orada da ilk maddemiz olumlu cümle olmuş olsun. Olumlu cümle olması için yüklemin olumlu olması lazım ve genel anlamın olumlu olması lazım ki cümlemiz olumlu olsun. Burada şunu da dikkat etmek lazım. Eylem meydana gelmişse eğer kötü bir olay bile olsa biz onu olumlu olarak kabul ediyoruz. Yani meydana gelmesine bakıyoruz. Olayın meydana gelmiş olması bizim için yeterli. Kötü bir olay da olsa bizim için olumlu oluyor. Haziran ayında birçok sınav olacak derken bu mesela olumlu olmuş veya ünlü futbolcu bir trafik kazasında öldü derken de öldü aslında kötü bir şey olmasına rağmen ölmek meydana geldiği için yine olumlu sayıyoruz bu tür cümlelerimizi. Olumsuz cümleye bakarsak eğer işte yüklemin veya genel anlamın olumsuz olması lazım. Nasıl olumsuz yapıyoruz bu cümlemizi? Eğer isim cümlesi ise bu işte yok, değil, sız, siz, sus, süz ekini alarak yaparsınız. Veya fiil cümlesi ise o fiile ma, me, maz, mez ekini getirerek yaparsınız bunu. İşte bugün bu hafta okulda sınavım yok dersiniz. Bu olumsuz yapar. Veya oturduğum koltukta hiç rahat değilim derken rahatımın olumsuzluğunu yaparsınız. Yaptığın yemek gerçekten çok tuzsuz derken tuzlunun olumsuz olmuş olur. Dünkü kazada şükürler olsun kimse ölmedi derken de ölmenin olumsuzunu yapmış olursunuz. Bu şekilde olursa olumsuz cümle oluyor arkadaşlarım.
Peki yapılana göre cümlelere bakarsak eğer, işte tek yüklemli cümlelerimiz var. Yani içerisinde bir tane yüklem olması lazım. Fiilimsi de olmayan cümlelerimiz olması lazım. İçerisinde fiilimsi olmayacak, bir tane yüklem olacak. İşte dün gece sabaha kadar 100 tane soru çözdüm. Bir tane yüklem var. İçerisinde herhangi bir fiilimsi gözükmüyor. Veya artık hiçbir şeyin anlamı yok benim için derken de burada yok yüklem olmuş. İçerisinde yine başka bir fiilimsi gözükmüyor. Bu şekilde olursa tek yüklemli cümle oluyordu. Fiilimsi bulunan cümleye bakalım. Yine tek yüklemli olması lazım. İçerisinde en az bir tane fiilimsi olması lazım bu sefer. Bu şekilde olduğu zaman fiilimsi bulunan cümle diyoruz bunlara. Burada bakın temel cümle dediği zaman cümle içerisinde böyle bir soru çıkarsa karşınıza bu yüklem demek. Yan cümle veya cümlecik dediği zaman bu fiilimsi demek. Yargı diyorsa eğer bu da fiilimsi ile yüklemin toplamı demek. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Mesela gelenleri görmedim derken gelenleri bir fiilimsi, görmedim ise yüklem olduğu için bu fiilimsi bulunan cümle olmuş. İşte soruları çözerken derken bir zarf fiil, zorlandığını sıfat fiil, söyledi yüklem. İşte şiir okuyuşunu beğenip dinleyenlere bilgi verdi derken 3 tane fiilimsi var içerisinde, bir tane yüklem var. Bunların sayısı önemli değil. Yani bir tane yüklem bir tane fiilimsi de olsa bizim için fiilimsi bulunan cümle olmuş oluyor. Başka birden çok yüklemli cümleye bakarsak eğer, işte en az iki yüklem olması gerekiyormuş o zaman da ve bu yüklemler birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanmak zorunda. Bakalım nasıl oluyormuş. Mesela mutfağa kadar geldi, yemekleri kontrol etti derken iki tane yüklemimiz var. Geldi ve kontrol etti. Araya ne gelmiş arkadaşlarım? Bakın buraya bir tane virgül gelmiş. Veya Türkçe tarih dersini severim, matematiği sevmem. Yine iki tane yüklemimiz var. Severim, sevmem. Araya bu sefer ne gelmiş? Noktalı virgül gelmiş. Neden böyle bir ayrıma gittik? Çünkü eğer cümlelerimizin içerisinde herhangi bir şekilde virgül bulunmazsa iki cümlemizde araya virgül koyabiliyoruz. Ama iki cümlemizin içerisinde bir tane bile virgül varsa, ki burada bakın bir virgül var. Bu virgülden dolayı o zaman burada noktalı virgül kullanmam gerekiyor. İki cümlenin içerisinde eğer bir tane bile virgül var ise. Ve bağlacı olan cümlemiz var. Bir de son olarak bakalım. Yani en az yine iki tane yüklem olması lazım ve yüklemlerin arasında bir bağlaç olması lazım. Bağlaçtan kastımız ve, veya, ama, fakat, çünkü gibi bağlaçlar. Bunlar olacakmış. Bakalım nasıl oluyormuş o da. Mesela çok çalıştım, istediğim puanı aldım derken iki tane yüklemimiz var ve araya bir tane bakın ve bağlacı girmiş. İşte ne bileyim kendime çok dikkat ettim ama yine hasta oldum derken burada yine araya ama bağlacı girmiş. Ne bileyim işte ya bu kurallara uyacaksın ya da buradan gideceksin derken burada ya bağlacımız var. Bu şekilde bağlaçlarla bağlanan cümlelerimiz de olabiliyor.
Bakalım, devam edelim. Şimdi birazcık alıştırma yapalım sizde yine. Falcılar sırayla kralın kızının falına bakmışlar. Şimdi buradaki 4 tane başlığın içerisine bakarsak eğer arkadaşlar, bizim için şöyle bir şey var. Yani burada bakmışlara göre şimdi bakalım isterseniz. Bu bakmışlar fiil mi isim mi diye bakalım önce. Bakmak bir fiil mi? Fiil, evet. Peki bu bakmışlar sonda mı? Sonda, evet. Yani burada mesela buna ben fiil diyebiliyorum. Sonra bu bir kurallı bir fiil cümle diyebiliyorum. Peki sonra buna olumlu diyebiliyorum. Değil mi? Bakmışlar olumlu. Başka mesela falcılar sırayla kralın kızının falına bakmışlar derken burada yüklem dışında herhangi bir şekilde bir fiilimsi var mı? Veya başka bir cümle var mı? O da yok. O zaman bu tek yüklemli olmuş oluyor. Bu şekilde olursa eğer. Şimdi bunu yazdım. Diğerlerini yazmadan söyleyeyim isterseniz. İşte büyük kralımız inanmayın, üzülmeyin derken bakın inanmayın ve üzülmeyin. İki tane yüklem var mı? Var. İnanmayın, üzülmeyin. Her ikisi de fiil mi? Fiil. Her ikisi de sonda mı? Sonda. Yani kurallı bir cümlemiz söz konusu. Ve bu iki tane cümlemiz olduğu için ve virgülle bağlandığı için birden fazla yüklemli cümleye örnek gösterilebilir. Olumsuz da bir cümle aynı zamanda. Çünkü inanmayın ve üzülmeyin ikisi de mame olumsuz ekini almış. Kral kızını zaman zaman görmeye geliyormuş derken geliyormuş fiil mi? Fiil, evet. Onun dışında sonda olduğu için kurallı mı? Kurallı, evet. Peki bu olumlu mu? Evet, olumlu, evet. Bir de bu içerisinde görüyorsunuz bir tane görmeye diye bir tane fiilimsi var. O zaman bu fiilimsi olan bir cümlemiz olur mu? Olur. Onu da söylemek lazım. Nöbetçiler çevrede kol geziyorlar. Kol geziyorlar ve kuş uçurtmuyorlarmış. Bakın V ile bağlanmış iki tane cümlemiz var burada. Yani içerisinde bağlaç bulunan bir cümleyle karşı karşıyayız. Onu vermiş. İşte halk ona Kız Kulesi adını vererek bu söylenceyi uydurmuş derken uydurmuş var. Bu da burada vererek bir zarf fiilim var görüyorsunuz. İşte hemen motoru durdurmuşlar ve durdurmuşlar çizeyim. Bir küfe üzüm almışlar derken iki tane yüklem var. Arada bir tane bağlaç var. Bağlaç olan bir cümlemiz var burada. Nöbetçiler olup bitenden habersizmiş derken habersizmiş yüklem. Olup biten derken bunlar fiilimsi olan cümlelerimiz. Ve kız günün birinde serpilmiş gelişmiş derken de serpilmiş ve gelişmiş iki tane yüklem, araya bir tane virgül girmiş. Yani birden fazla yüklem olan cümle olmuş. Bu şekilde inceliyoruz yani cümlemizi. Yani fiil mi isim mi diye bakıyorum yüklemine. Sonda mı değil mi diye bakıyorum. Olumlu mu olumsuz mu diye bakıyorum. Ondan sonra da işte tek yüklemli mi, fiilimsiz olan mı, birden fazla yüklem olan mı, yoksa içinde bağlacı olan mı diye bakarak karar veriyorum.
Evet, biraz da testler üzerinden ilerleyelim isterseniz. Hemen bakalım testler üzerinden ne diyor. Devrik bir isim cümlesini istemiş bize sorumuz. Cevaba bakalım isterseniz. Şimdi güzeldir burada yüklem olmuş isim cümlesi fakat bu sonda olduğu için kurallı. Demek işte değildir burada yine yüklem olmuş ama sonda olduğu için yine kurallı burada. Cevabımız Ceyhan gibi duruyor çünkü çocuklardı ifadesi burada yüklem olmuş arkadaşlarım ve sonda olmadığı için, yani başta olduğu için evet cevabımız bu olmalı. Düşünmedin de bakın yine devrik bir cümle fakat adam bize isim cümlesi istemişti. Bu bir fiil olduğu için burası olmaz. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. İkinci sorumuzda ise bir numaralı cümlede fiilimsi var demiş. Bakalım fiilimsi var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Evet, bakın burada bir tane fiilimsi görüyorum. Uygulama bir fiilimsi değil mi? Doğru yani. İki numaralı cümle birden çok yüklemi var demiş. Bakalım. Ebru sanatında kullanılan bütün malzeme ve araçlar ebrucu tarafından hazırlanır. Var mı burada hazırlanırdan başka yüklem? Görmüyoruz. Dursun. 3 numaralı cümle tek yüklemdir demiş. Bakalım. Boyaların tamamı tabiattan doğal yöntemlerle elde edilir. Elde edilirden başka yüklem var mı? Hayır, yok. Doğru yani. 4 numaralı cümlede bağlaç var demiş. Bakalım. Suyun yoğunlaşmasını sağlayan kitre bitkisel esaslı bir ana malzemedir. Bakın malzemedir ve boyaların kitre üzerinde açılmasını sağlayan doğal asit ve hayvanın safra kesesinden öddür demiş. Yani iki tane yüklem var. İçerisinde V var. Demek ki cevabımız B şıkkıymış. Birden çok yüklemi yok bu cümlemizin. Onun için cevap Bursa olmuş oldu. Evet, sizlerle bu şekilde böyle bir hazırlık aşamasına geçmiş olduk. Umarım bu bilgiler sınavda işinize yarar ve sınavdan çok ama çok yüksek notlar alırsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.